Piş. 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 Hmm. Ay ne oluyor ya? Ödüm koptu. Telefonum çalıyormuş. Şöyle alayım da. Alarmı kim kurdu ya? Annem kurdu kesin. Neyse annem işe, işe gitmiş. Evde bugün tekim. Neyse dişlerimi fırçalayayım hemen. Şöyle sıkalım da. Banyo yapmayı da hiç sevmiyorum ama bugün banyo yapmam gerekiyor. <coughs> Diş fırçalamayı hiç sevmiyorum. Neyse şu diş fırçamı geri yerine koyayım da bir güzel duş alacağım. Bunun için giyeceğim kıyafeti seçmem lazım. Hangisini giysem? Bütün kıyafetlerim zaten çok çirkin. Hiçbirini beğenmiyorum. Annem en modalarını alıyor, beğenmiyorum. Neyse. Şu kıyafetlerimi bunu asalım. Bunu geri şeye koyacağım. Şurada dursun artık o da. Ay. Böyle kalsın da. Bir güzel banyo yapayım. Hı. Şuna şampuan döküp saçımı ve vücudumu yıkayacağım. Banyodan çıktıktan sonra. Oh be, sonunda banyo bitti. Çok üşüyorum ya, gerçekten. Şunu alayım da asayım şöyle. Ay şimdi çok tuvaletim geldi. Şunu alayım. Şöyle.
Oh be. Canım çok kahvaltı çekti. Acaba annem bugün ne kahvaltısı koymuş? Ne? Dolapta hiçbir şey mi yok? Yine kendi kahvaltımı kendim hazırlayacağım. Aa, annem cüzdanını burada unutmuş. Harcarım bir güzel. İşte kalsın da. Üf ya, hiç sevmediğim şey. Ne yapalım artık? Yumurta yapacağım kendime. Üzerine makarna bir de. Hiç istemiyorum. Annem de benim sade süt içmeme izin vermiyor. Şu yeşil sütü içiriyor. İlla bu daha sağlıklıymış. Miş neymiş neymiş neymiş. Nerede ya? Şey. Bulduktan sonra. Oh, şu tavayı sonunda buldum. Ocağı açayım da ısınsın. Şuraya koyayım. Ay. Evde de peynir kalmamış. Mecbur yağlamayacağım yumurtayı. Şunun içine su doldurayım. Bir de makarna pişireceğim. <coughs> Şu iki yumurtayı alalım. Kırıp atalım. Atıp kıralım. Makarna için bu sütü kullanacağım. Şimdi bardakla doldurabilirim. Ay, şu kaseyi alayım da. Şu yemekler yanmasın. Ocağın altını kapatalım. Çok sıcaklar. Hızlı bir şekilde makarna. Makarnayı soslayacağım daha. O yüzden makarnayı ayrı bir tabağa alacağım. İşte kalsınlar. Makarnayı alayım.
Kalsın burada. Bu yumurtaları da ayrı bir tabağa alayım şimdi. De kalsınlar onlar da artık. Ay. Ya bir de domates mi? Domates nerede ya? Domatesi bulduktan sonra. Domatesi buldum. Ay kapıyı kapatmayı unuttum. Şöyle. Mis gibi sosladım. Şimdi makarnayı tabağa koyabilirim. Üzerlerine yumurta. Şu tabakları da kaldırayım da annem sonra gelince yıkar. Oh mis gibiydi. Şu bulaşıkları koyayım şuraya da. Yıkanırlar onlar. O sırada birazcık süslenip benim dışarıya çıkma zamanım. Acaba şunu mu giysem de? Ay bu beni hamile kilolu gibi gösterdi. Giymeyeceğim bunu. Hmm, bu güzel gibi. Bu harika oldu. Bence şu telefonu alayım da çantama koyayım. Telefon ve kart yeter. Çantamı şimdiden hazırlayayım. Hangi kuaföre gideceğimi araştıracağım. Hmm, başlayalım. Ay, bu ne çok güzelmiş. Ay canına. Bayıldım. Ama çok pahalı. Annem şimdi o kadar para harcadığımı görürse kızar. En iyisi birkaç saat. Ay birkaç saat geçti ama hiçbir şey bulamadım. En iyisi bizim evin yanındaki ucuz kuaföre gideyim. Alayım da gideyim. Ay sonunda geldim ya. Kolay gelsin Hüsamettin abi. Ay amca. Kolay gelsin evladım, kolay gelsin.
Aa Fırat ne yapıyorsun? Aa, sen de mi buradaydın? Evet evet ya. Buradaydım. Saçımı yaptıracağım da bak saçımı bir tane kuaföre gittim. Baş saçımı e, to, tek topuz yap dedim, böyle yaptı. Bir de saçımı boyadı. İğrenç oldu baksana. Gerçekten yakışmamış bu saç modeli. Sen randevuno yaptırdın mı? Ben yaptırdım da şimdi ödemeyi halledeceğim. Ondan sonra çıkarken yapmayayım. Tamam sen hallet de gel. Ay şu kıyafeti giyeyim de ondan sonra beni şey gibi görmesinler. Iy. Sıradaki gelebilir. Ay benim benim. Sıradaki buyurun içeri geçin. Ödemeyi yaptık değil mi? Evet yaptınız. Şunu okuyayım ben de. Gelin bakalım. Şuraya alalım size. Öncelikle saç yıkatalım, saç mı yapalım? İlk öncelikle saçımı yıkayalım. Tabii buyurun. Şöyle şuraya oturabilirsiniz. Saçınızı yıkayalım. Ama abla bu çamaşır suyu. Ne yapayım canım, şampuan bitti. Uf, kafanı uzat kafanı. Of. İyi de ben boyatmak istemedim. Sus. Pita kafa. Açık renk yaptım işte. Saçını yeşil yapacağım, yeşil. Hayır abla lütfen yapma. Al mavi yaptım. Sonra değiştireceksin ama. Tabii ki. Bak diyorum ki sana. Bayağı güzel bir saç modeli. Şu nasıl? Bu ne? Gel bir gel gel. Şu nasıl? Iy, kız gibi. Bu? İğrenç. En iyisi ilk denediğimiz abla ya. Dur dur bir sen. Bu da senin aynı saç. İşte. Neyse geç. Hadi şey saç olsun o önlerde duran. Bu mu? Evet evet. Tamam hemen kesmeye başlayalım. Saç uzatma büyüsü. Maşa. Maşa neden aldın? Sus kız.
Maşayı da. Bak oldu işte saçın. İyi de ben saçımı siyah istiyorum. O geçen gelen e, Mertcan'a mı benzeyeceksin? Tabii ki de. Evet. Otur o zaman, git otur. Bu bir milyon, bir milyon tutar ha. Aman. Giy şunu da. Saçın daha bitmedi, keseceğiz. Önlük taktım sana. Ne yapalım saçın? Hmm. İşte oldu. Onun saçı hiç bozulmuyor. Nasıl bir sprey sıktılarsa ben de o aynı spreyi aldım, şimdi sana sıkacağım. Hiç gerek yoktu da. Aman ne olacak? Arkadaşlar özür dilerim. Daha ta- özür dilerim arkadaşlar. Telefon da birden çıktı. Giyebilirsiniz geri kıyafetinizi. Teşekkürler. Ay ayol bana ne zaman sıra gelecek? Geldi geldi size de sıra. Saçımı güzel yaptın ha. Şu olsun bir bak. Hmm, bu güzel. Saçımı sarıya boyayın ama. Tamam tamam boyarız. Güzel bir sarı olsun değil mi? Tabii ki. Bu olur mu? Hayır, birazcık daha koyu. Şu. O ne ya? Tamam, ilk şu olsun. Tamam. Daha bitmedi saçınız. Pardon da daha bitmedi. Bitti, gidebilirsiniz. Ay teşekkürler. Arkadaşlar videomuz bu, bu kadardı. Part iki e, Cuma günü yayında. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.